Merhaba arkadaşlar, Master Mobile kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Allain oynayacağım. Yeni hero'lar daha çok merak ediliyor. Bunun için yeni bir hero çekmeye karar verdim. Rütbeli maçta değiliz ve yanımda Fatih var. Fatih benim kardeşim. Onunla beraber gireceğiz. O da yeni oyuna başlıyor. Ee, yakında yeni bir video serisine başlayacağım. Sıfırdan nasıl yükselinir? Oyunun sesi çok çıkıyor olabilir arkadaşlar. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Şimdi öncelikle itemleri, hangi itemleri dizeceğimizi göstereceğim. Bu biraz tank bir hero aslında. Şunu da alabiliriz ama ben her zaman daha çok vurmayı tercih ederim.
They need a sword, but I'm just a person.
İlk önce item bu. En sona şey alabiliriz. Destek. Savunma. Neredeydi ya? Pink var galiba arkada.
I've known death, so I know how precious life is.
Evet, ilk maviden başlıyoruz her zaman gibi. Hızlıca kesip şu yük biriktiği zaman güzel vuruyor.
Yeah!
Onu biriktirip ona göre vurmak lazım. Gördüğünüz gibi en sonunda kritik bir vuruş yapıyor.
First blood. An enemy has been defeated.
Hop. Çat. Bu kadar basit aslında.
They need a sword, but I'm just a person.
Ormana çok hızlı dönüyor. Saldırı hızı çok hızlı. Ortada minyonlar geliyor. Onları itip öyle ortaya geçelim.
An enemy has been defeated.
Gördüğünüz gibi en son vuruş yaparken de e, şu oku ne tarafa doğru tutuyorsanız oraya doğru vuruyor. Mesela bakın. Birazdan göstereceğim.
I've known death, so I know how precious life is.
Kırmızı zaten. Bakın mesela aşağı doğru tutuyorum. Çat aşağı doğru vurdum.
Yeah!
Ultisi çok güzel. Bir şey göstereceğim. Ulti adama doğru atabiliyoruz böyle. Kendi adamıza da atabiliyoruz bunu.
An enemy has been defeated.
Kardeşimize de yardım etmiş olduk böylece. Mesela şunu kesip ormana şunu keselim.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Mesela arkama doğru atıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi arkama attı onu.
Ultimate.
İşte minyonlar istiyor. Hemen bir de gidelim. Ayakkabımızı alalım. Gerek, gerek kalmadı.
An ally has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
Gördüğünüz gibi orta skill'imizde de yük birikiyor. Mesela çat attık. Orada bir yük var.
Yeah!
Ben size alayım.
Here we go!
Şimdi yukarıya genge gidelim. Ulti takım arkadaşlarımıza da atabiliyoruz.
The past is a dream.
Onların için mesela hakikaten Alistar
Tomorrow is a new day.
Onslaught.
artık ultimiz yok.
An ally has been defeated.
Hera da geldi.
Down.
Peki şimdi ulti atabilseydik güzel olurdu. Onu atamadık ultiyi. Şimdi keselim.
I need jungle help.
One of these days, I'll find my old self. You're done for!
You have defeated an enemy.
Ah be!
You have been defeated.
Tersten gidersem armor gel armor geliyor diye önden çıkmaya çalıştım.
Familiar.
Bu sefer de kuleye öldük. Altta bir fight dönüyor. Hemen Daniel daldı.
My life, reborn for the battle!
I need backup. Keep an eye on the tower. I'm coming to help.
Aynen kanka, ben tutayım ortayı.
Yeah! Pierce!
Abi keşke alsaydık. Bir de yardıma gidelim.
Attack the enemy. Alistair. Rally!
Towards the bottom. You have defeated an enemy.
Güzel yırttık vallahi arkadaşlar. Adamı da kestik orada. Güzel, güçlü bir hero. Ben sevdim yani. Birkaç yeni
The past is a
An
hero daha
dream.
enemy has been defeated.
var denemem gereken.
Tomorrow is a new day.
Ama ondan önce dediğim gibi Fatih ile beraber sıfırdan nasıl oynayacağız, nasıl bu seviyelere yükseleceğinizi göstereceğim size.
Here we go!
Beraber oynamak isteyen arkadaşlar da olursa kullanıcı adımı, yeni kullanıcı adımı göreceksiniz.
I'm coming to help.
Onlarla beraber de yükselme maçlarına gireriz. Kaybettiğim maçları dahi yayınlamayı düşünüyorum. Yazarım zaten kenarına.
One of these days, I'll find my old self.
E, muhtemelen çok zor oyun kaybederiz. Saçma sapan A F K'lar falan oluyor.
Keep an eye on the tower.
Ancak öyle maç kaybederiz zaten. Değil mi Fatih?
An enemy has been defeated.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Hızlıca şimdi kuleyi yıkalım.
An ally has been defeated.
Alırız bunu. Ben de bakalım.
Your tower has been destroyed.
Çok geriye duruyor gördüğünüz gibi.
Your team has destroyed a tower.
I've known death, so I know how precious life is.
Gene ormanda bir şey yok zaten. Ya, çok zevkli oynaması ya.
Stick around!
An ally has been defeated.
Yeah!
Always cut towards the body.
You're done for!
Your tower has been destroyed.
Ah be.
You have been defeated.
Kurtulamadık orada. Berat stunlasaydı kaçardık da. Ultiyi güzel anda attık ama kurtulamadık. Neyse, üç, ikinci itemimiz bittiği zaman ayakkabı haricinde ikinci itemimiz yani Clefstancı'tı. Biliyorsunuz ki her hero'da alıyorum ben. A D vuran her hero'da çok yüksek hasar veriyor.
Kratos has been defeated.
Kanka dönme işte ormanımı ya.
My life, reborn for the battle!
Ama kimmiş ya. Hiç sevmiyorum Fatih bunları ya.
Stick around! Yeah!
Keep an eye on Tara.
Burayı tutalım, minyonlar geliyor.
Stick around!
Ultimate! An enemy has been defeated.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Rally!
Enemy ultimate!
Stick around! One of these days,
Onslaught!
Hemen bu kuleyi alıp mid'e gideceğiz.
I'll find my own self.
Your team has destroyed a tower. Shut down!
Öleceğiz bari kesip ölelim.
Retreat!
You have been defeated.
Aynen öyle yap.
Enemy double kill!
Birlikte kesip öldük. Ah be, kaçıyordum Fatih.
You have defeated an enemy! An ally has been defeated.
Attack the enemy tower!
Bir an önce artık bitirmemiz lazım. İtemimiz de bitti. İçtenlik Butterfly'ı iyice kasmadan bizim oyunu ele geçirmemiz lazım.
Defend the base!
Fatih hadi bakalım.
We can turn this around!
My life, reborn for the battle!
Pursue the enemy.
Yardıma git.
Alice. Advance on the enemy.
Stick around!
Arthur.
Orada tuzak olabilir. Biz aşağı dönelim. Arthur kuleyi zorluyor. Biz de Arthur'u zorlayalım.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
An enemy has been defeated.
Ah be, tam kulemizi de vermiyoruz diyecektim.
Your tower has been destroyed.
Kuleyi ver.
An ally has been defeated.
Here we go!
Retreat!
Son anda kaçtık. Vallahi ölüyorduk yine. Redimizi alalım.
Your team has destroyed a tower.
Yeah!
I need backup.
An enemy has been defeated. Double kill.
Güzel.
An ally has been defeated.
Ben de gideyim hemen yukarı iteyim. Fatih aşağı itiyor zaten. Çık Fatih, ölme.
You have defeated an enemy.
They need a sword, but I'm just a person. Stick around! Into the fray! Yeah!
Pursue the enemy.
Here we go!
Cutting edge. You have defeated an enemy.
Abi sen niye gidiyorsun ya? Orospu çocuğu ya.
Deja vu!
You have been defeated. An ally has been defeated.
Kesersin Fatih, kesersin. Sıkıntı çık çık. Ölme. Nokta geldi de amık Çinli hep sonradan geliyor. İyi arkadaşlar, Butterfly bizden daha çok kasmış ama Mehmet Şef isimli Butterfly.
An ally has been defeated.
Ama biz daha çok vuruyoruz. Muhtemelen kazanırız bu oyunu.
My life, reborn for the battle!
Dakika on bir.
Rally!
You have defeated an enemy.
Güzel güzel.
Ultimate. Double kill. You have been defeated.
Ah be, öldük ya. Ya kule alırız diye düşündüm de adamlar tabii hemen bas geri bas geri baba.
Bir yavaşlat abi. beş kilometre uzaklaşıyor. Ondan sonra atıyor ya. Butterfly sıkıntı Fatih.
Buraya mı geliyor?
Yok.
On bir şey geldi.
Zorlama, geri çık, geri çık.
Başkası yoksa alırım ben bunu. Başıma çıkıyor.
Ye- Yorum geliyor. Butterfly geldi.
My life, reborn for the battle!
O ölür orada muhtemelen. Kule yardıma gidelim hemen.
Bloodbath!
Stick around! You're done for! Why am I crying? Why am I crying?
Shut down!
Adamlar geldi. Biz hemen çıktık geri.
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Güzel aldık.
You have defeated an enemy. Dominating.
Burada bekleyelim. Biri gelmezse kuleye alırız.
Ultimate.
Hop kaçtım. Dediğim gibi muhtemelen altını biten fazladır. Öldürmeden önce fazladır yani. Ona rağmen rahatça kestik. Kuleye alalım. Hop saniyesini aldık.
Your team has destroyed a tower.
Abi olayı ne kanka?
I've known death, so I know how precious life is.
Abi gelseniz yardıma ya.
Sword! You're trembling with excitement!
Ne olmuş ya?
Çık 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 geri çık. Kesersiniz kesersiniz.
I need a sword, but I'm just a person.
Legendary! Dragon has been summoned. An enemy has been defeated. Double kill.
Oha.
Feeling deja
Çok ani hasar çıkıyorlar ya.
Shut down.
Kötü öldük yine.
Güzel, o da öldü. Oyun biter arkadaşlar. Hızlı hızlı itin Fatih.
Bunlar zaten
Double kill.
Tam vur vur kuleyi alırsın.
Your team has destroyed a tower.
İt it it, devam devam. Bir kişi doğdu ama dikkatli ol. Yorn da doğmak üzere. O kuleyi de alırsınız aynen. Abis'e dön. Abis'e dön sen.
Your team has destroyed a tower.
Şimdi Abis'i alıp oyunu bitireceğiz.
My light, reborn for the battle!
Retreat!
Here we go! The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Tamam, can aldık. Şimdi gidelim görevi alalım.
Stick around!
Sonra oyunu bitirmek için gidelim.
Yeah!
Your team has destroyed a tower.
Oyun bitti zaten.
Bloodbath. An enemy has been defeated. Double kill. Legendary. Ace. Triple kill.
oğlum
Your team has destroyed a tower.
Güzel. Burada minyon yok. Hemen mid'i iteceğim. Oyunu bitireceğiz.
They need a sword,
hepsi ölmüş.
Bitecek.
but I'm just a person.
O yirmi saniye.
Evet.
G C
An ally has been defeated.
Tur bile verebilirler şu an. Evet arkadaşlar, Allain de bu şekildeydi.
Başı iki tane şey.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni video serimize like atıp abone olmayı unutmayın şimdiden. Teşekkürler. Görüşmek üzere.